Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle Ramazan hazırlığı yapacağız. Sahur için iki farklı hamur işi tarifi vereceğim. Buzluğa hamur şeklinde koyacağız. Sonra sahurda hemen sadece pişirmesini yapacağız. Ve çok pratik, çok güzel olacaklar. Mutlaka denemeni öneririm. Gerçekten Ramazan'da sahurda o üşengeçlikle hamur yoğurmak çok sıkıntılı oluyor. Ama böyle çok kolay ve güzel oluyor. İlk tarifimiz katmer ekmek olacak ama böyle çok çıtır çıtır, aşırı yağlı ve böyle fazlaca kat kat ayrılan bir ekmek değil bu. Çünkü çok fazla yağ ve çıtırlık içinde maya koymamak gerekiyor. O zaman yatmadan önce büyük sıkıntı yaşayabiliriz. Mide yanması yaşayabiliriz sahur için olduğu için. Ben biraz maya ekleyeceğim ve aşırı yağ eklemeyeceğim ama yine de çok lezzetli ve güzel olacak. Hamuru yoğurdum. Şöyle güzelce birkaç kere matta katladım. Herhangi bir mayalama işlemi henüz yapmadım. Porsiyonlarını ayıracağım. Daha sonra bir miktar bir 10 dakika kadar dinlendirip açıp yağlayıp hemen diğer işlemlere geçeceğiz. Biz sahurda 3 kişi olacağız. Çok küçük ekmekler yapmadım. Bir tane çıkaracağım ve bir taneyi 3'e bölecek gibi ayarladım. Her seferinde tek tek açmak için uğraşmayayım diye küçük küçük olsun istemedim. Şöyle bütün porsiyonları hazırladım. Bir 10 dakika kadar üzeri kapalı bir bezle örttüm, bekledim. Şimdi açma ve yağlama işlemlerini yapacağız. Hem mayalı hem de hamuruna biraz yağ girdiği için zaten ipek gibi bir hamur oluyor. Oklavayı değdirdikçe o ipek gibi kendi kendine açılıyor zaten. Açabildiğim kadar ince açtım, yağ erittim. Yağ eritirken elinden geldiğince sütünden arındırıp öyle kullanırsan daha güzel kat kat bir hamur elde edersin. Ya da erittikten sonra bir miktar beklediğinde yağ üstte, sütü de altta kalıyor. Alttaki sütü dökersen, tekrar hafifçe eritirsen, öyle kullanırsan çok daha iyi olur. Bütün bezelere aynı işlemleri uygulayacağım. Açacağım, yağlayacağım ve katlayacağım. Katladığım zaman da yağın denk gelmediği yerlere bir daha yağ süreceğim. Aynı hamuru normal zamanlarda maya koymadan daha çıtır çıtır bir sonuç elde ediyorum. Ama maya koyunca da daha puf puf yumuşak bir ekmek oluyor. Sen eğer midenin yanmayacağını düşünüyorsan hiç maya koymadan da aynı işlemleri yapabilirsin. Bütün hamurları yağladım, katladım ve bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyup her ikişerli bir şekilde donduracağım. Dondurduktan sonra da hangi işlemleri yapacağımızı göstereceğim.
Akşam yatmadan önce bu şekilde buzlu bir şekilde çıkaracağım. Sonra sahurda açıp kızartacağım. Bu şekilde sahura kadar zaten kendisi erimiş olacak. Geç saatte çıkarırsan çok daha iyi olur. 12-1 gibi. Mayalı olduğu için erkenden çıkarmak daha fazla mayalanmasına sebep olacaktır. Bu şekilde zaten hemen açılıyor. Biraz unladım matı. Birkaç merdane darbesiyle açılacaktır. Daha sonra ısıtılmış tavaya ekleyeceğim. Bu arada tavam çok çok güzel. Eğer unutmazsam inşallah aşağıya tavamın ve matların linkini bırakacağım. Tavayı almanızı çok çok öneririm. Kesinlikle çok güzel oluyor ve çok güzel pişiriyor. Üstü hafif kabarmaya başladıktan sonra çevireceğim ve hafifçe yağlayacağım. Çok fazla yağlamıyorum ama üzerindeki unlar gitsin diye hafifçe yağlamak iyi oluyor. Daha parlak oluyor. Yağlı katmer ekmeğimiz bu şekilde. Gerçekten güzel ve lezzetli bir ekmek ve sahur için de güzel bir alternatif. Şimdi bir de ikinci tarifimize geçelim. Bu ikinci tarif annemin tarifi. Kendisi bana yardım etmeye geldi. Bütün püf noktalarını kaçırmayayım diye beraber yaptık. Kesinlikle çok çok beğeneceğiniz bir tarif bence. Çünkü bayağı lezzetli ve yumuşak bir börek oluyor. Hamur malzemelerini karıştırma kabına aldım. Üzerine alabildiği kadar un ekleyeceğim ve güzel yumuşak bir hamur yoğuracağım. Un ilavesini yavaş yavaş yapıyorum. Sert bir hamur istemiyorum. Yumuşak, güzel, kıvamlı bir hamur istiyorum. Bunun için de yavaş yavaş un ekliyorum. Un ilavesini yapmayı bitirdikten sonra biraz yağ ekleyeceğim. Ondan sonra onunla da şöyle birkaç kere yoğurup mayalanmasını bekleyeceğim bir 20 dakika kadar. Patatesleri haşladım ve güzelce ezdim. Ben patatesleri genelde haşlamadan önce soyuyorum, doğruyorum ve bol tuzlu suda haşlıyorum. Bu şekilde bana daha kolay geliyor. Sen hangisini istersen, istersen bütün de haşlayabilirsin. Haşladıktan sonra güzelce ezdim. Üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Pul biber, karabiber, biraz tereyağı veya margarin ekledim. Güzelce karıştırdım ama tuz eklemedim. Çünkü bol tuzlu suda haşladığım için patatesin tuzu yeterliydi. Biraz da kaşar peyniri ekleyeceğim ama kaşar peynirini eklemeden önce patatesin iyice soğuduğundan emin olman gerekiyor. Peynir bu esnada eriyip donmamalı ki hamurun içine koyduğumuzda hamur daha rahat açılabilsin.
Hamur bir 20 dakika mayalandı. Şimdi onu bezelere böleceğiz ve geri kalan işlemlerine devam edeceğiz. Hazırladığımız bezeleri bu şekilde elimizle açıyoruz. Oklava kullanmaya gerek yok çünkü çok güzel yumuşacık bir hamur yoğurduk ve onu dinlendirdik. O yüzden hemen açılıyor zaten. Pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Hamuru kaç bezeye böldüysem harcı da o kadar porsiyona bölüyorum ki iç harçsız hamurumuz kalmasın. Harcı elime aldım, biraz yuvarladım ve hamurun ortasına koyacağım onu. Hamuru dört bir yanından harca bulaştırmadan kapatmaya çalışıyorum. Harca bulaştırmamak önemli ki açılmasın orada. Şöyle güzelce kapattım ve kapattığım bölümü de alta gelecek şekilde dinlenmeye aldım. Bu şekilde bir 15-20 dakika beklerse çok iyi olur. Buzdolabı poşetini kestim. Bu şekilde tepsime yaydım ve açtığım hamurları bu şekilde aralarına buzdolabı poşeti koyup koyup üst üste ekleyeceğim. Elinizle açmamız yine yeterli. Dediğim gibi hamuru zaten mata bıraktığınız zaman parmaklarınızla açabiliyorsunuz. Çok fazla bastırmayın ki hamur herhangi bir yerinden patlamasın. Bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açıyorum ve diğer hamurun üzerine araya poşet koyduğum hamurun üzerine ekleyeceğim ve hepsini buzlukta dondurduktan sonra da poşetleyeceğim.
Bu şekilde hazırladıktan sonra hiç beklemeden buzluğa koydum ve donmasını bekledim. Daha sonra da hava almayacak şekilde poşetledim zaten. Bu donmuş hali. Donduktan sonra şöyle bir tanesini alıyorum. Yine poşet serdiğim tabağa ekliyorum. Daha sonra poşetini ekledim. Aklıma geldi tabağa yapışabileceği. Şöyle poşetle beraber alıyorum. Tavaya ters çeviriyorum ve poşeti hamurun üzerinden alıyorum. Daha sonra çevire çevire pişiriyorum. Bu kısım yine dediğim gibi akşamleyin 12-1 gibi çıkarırsanız sahura kadar hazır olacaktır. Hem erimiş hem de hafifçe mayası gelmiş olacaktır. Çevire çevire velibahlarımızı hafifçe yağlıyoruz ve o da bu şekilde hazır oluyor. Gerçekten yoğurduktan sonra ve buzluğa aldıktan sonraki kısmı çok kolay ve çok pratik oluyor. İyi ki yaptım diyeceksiniz. Ve velibahımızın içi de bu şekilde. Eğer beğendiysen lütfen yorumlarını, desteklerini esirgeme ve yapacaksan da mutlaka aşağı yorum olarak yaz lütfen. Ramazan'da bunları storylerde, Instagram storylerinde beraber pişiririz inşallah. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.